Molotof attım, molotof attım.
Come here, come here, come here.
Enemies ahead!
Tamam.
Helalsin. Üç kişi falan.
Çok iyi ya. Dikkat.
Kuşta bak ya. Biri daha geldi.
Aynen.
Dur. İki kişi.
Düşürdüm onu da. Bir kişi daha var.
Soldan geliyor. Çok yedi, çok yedi, çok yedi şurada.
Enemies ahead!
Evet. Biri geliyor, biri geldi, biri geldi. Tepede, tepede, tepede.
Enemies ahead!
Çok iyi.
Helal be.
Tabii birini düşürdüm hemen.
Aynen.
Çok iyi.
Canı bir, canı bir. Engin abi bekle, sana geliyorum ben. Arkada canı bir, bekle, gösterme.
Adam nerede?
Hayır hayır hayır. Git git, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Tamam bekle, siz öldürürüz ya.
Hayır geri geri Engin abi buraya gel. Ay canı bir, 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 bir.
Geldim geldim.
Seni bilmiyorlar bence, hiç yerleşme bak. Geri arkadaşı var. Fazla kaşınıyorlar.
Tamam aldım aldım.
Helal. Arka geldi.
Çok iyi ya.
Helal. Önündeler, önündeler, bekle bekle. Önünde sana geliyor. Helal. Helal. Biz.
Aldım onu. Tamam bitti.
Düşürdüm. Hadi be. Düşürdüm birini.
Önünde senin. Takımlar var.
Düşürdüm bir tane daha. Tabii birini düşürdüm.
Başka bir yerde var ha.
Biri şurada.
Marked a location.
Ben de aldım onu.
Birini çaldı ne? Biri de şurada lan. Bu kadar.
Tamam bitti.